Size bir başımızdan geçen bir olayı anlatayım. Sene bin dokuz yüz yetmiş altı. Biz Kıbrıs Harbi'ni yapmışız. Bir latife olsun diye anlatıyorum ama gerçeği anlatıyorum size. Kıbrıs Harbi'ni yapmışız. Amerika uydurma sebeplerden dolayı ambargo koymuş. Bunun karşısında biz o zaman Milli Selamet Partisi olarak, Milli Görüşü temsil eden parti olarak ön ayak olduk. Bütün Amerikan üslerini kapattık biliyorsunuz. Şimdi aradan iki sene geçti. Bizim ortaklarımız, koalisyon ortaklarımız, A P ile koalisyondayız. Amerika'dan silah almak için illa hoca gel bu üsleri yeniden açalım diyor. Tekrar tekrar açalım diyorlar. Biz de bu durum karşısında açarız ama şartlarımız var dedik.